Peki herhangi bir sebepten diş kaybetmiş hastalarınıza nasıl bir tedavi, neler önerirsiniz?
Hastanın bu konuda herhangi bir kontraindikasyonu yoksa, yani bu ne demek? Tedavi olmasına engel bir durum yoksa bizim öncelikle tedavide ilk tercihimiz implant tedavisi oluyor. Bir diş kaybı olsun ya da total diş kaybı olsun, implant tedavisi bu konuda bizim önceliğimiz. Neden derseniz, diyelim ki hasta implant tedavisi istemedi, alternatif tedaviler neler? Köprüler uygulanabilir. Köprüleri biz nasıl uyguluyoruz? Boş olan bölgeye komşu olan öndeki ve arkadaki sağlıklı dişleri kesmemiz gerekiyor. Burada maalesef sağlıklı dişleri kesmiş ve doku kaybına sebep olmuş oluyoruz. Ya da diyelim ki hastalarda çok uzun boşluklu diş kayıpları var. Hastalar burada köprü protezleri tercih edemediği zaman takıp çıkartma protezleri tercih ediyorlar. Şimdi takıp çıkartma protezlerin hasta psikolojisi üzerindeki etkisi çok iyi değil aslına bakarsanız. Aynı zamanda biz bu bölgelere, diş kaybettiğimiz bölgelere implantı uygulamadığımız zaman bölgedeki kemik fonksiyon görmediği için erimeye bir ömür boyunca devam ediyor. Yarın öbür gün ilerleyen aşamalarda artık hasta ben buraya implant istiyorum dediğinde belki implant cerrahisine yeterli kemik miktarı kalmayabiliyor. O yüzden önceliğimiz bu noktada implant tedavisi.